Biliyor musunuz, aslında hepimizin içinde yazılmayı bekleyen bir kitap var. İşte bugün Kitâbü'l-İbâr, Furkan Spirali metninin sayfalarını aralayacağız ve bir arayışın zamanla nasıl bir rehberliğe dönüştüğünü hep birlikte keşfedeceğiz. Bu, sessiz bir başlangıçtan çıkıp anlamın ta kendisi olmaya uzanan bir yolculuğun hikayesi.
Her şey aslında başlıkta gizli. Kitâbü'l-İbâr, yani İbretler Kitabı. Ama sakın ha bunu basit bir dersler koleksiyonu sanmayın. Bu, daha çok yaşanmışlıkların o ham altınını işleyerek ondan bir anlam çıkarma sanatı gibi. Yani bu metin bize sadece bir hikaye anlatmıyor. Adeta kendi hayatımıza tutulmuş bir ayna olmayı vaat ediyor.
Ve yolculuk, işte tam da bu sarsıcı tespitle başlıyor. Varlığımızın bir sessizlik olarak başladığı fikri. Bir düşünsenize, bu duyulmayan ama her şeyi değiştiren güç aslında en başından beri bize sıradan bir yolda yürümediğimizi fısıldıyor.
Ve şimdi ilk bölüme geçiyoruz, farklı bir başlangıç. Her yolculuk bir adımla başlar derler ya, ama bu yolculuk atılan bir adımdan çok sanki atılamayan bir adımla başlıyor. Ait olma hissinin o derin yokluğuyla.
Bakın, buradaki kilit nokta şu, metin bir yere ait olup da sonra orayı reddetmekten bahsetmiyor. Hayır, o hissin hiç var olmamasından bahsediyor. Doğduğun yer sana bir yuva gibi gelmemiş, sanki sadece geçmen gereken ilk kapıymış. Bu adeta ruhun en başından beri bavulunu hazırlamış bir yolcu olduğunun ilanı gibi.
Dışarıda bir yankı bulamayan ses ne yapar? Kaçınılmaz olarak içeri döner. İşte ikinci durağımız da bu. Kendi içine dalış. Artık baktığımız manzara dış dünya değil, kendi ruhumuzun o keşfedilmemiş gizemli coğrafyası.
Ve işte o kaçınılmaz dönüm noktası. O hepimize çok tanıdık gelen sorular. Ben kimim? Neden bu kadar yalnızım? Bunlar hepimizin zihninde zaman zaman yankılanan sorular değil mi? Ama metnin altını çizdiği fark şu ki cevaplar artık dışarıda aranmıyor. Bu bir kaçış değil, aksine ruhun en cesur yüzleşmesi. İşte bu tablo var ya, bu yol ayrımını o kadar net gösteriyor ki, bir yanda toplumun sunduğu hazır yol, diğer yandaysa içsel bir hakikat arayışı. Bir yanda sistemle uyumlanmak, diğer yanda onu sorgulamak, bir yanda başkalarına ait olmaya çalışmak, diğer yandaysa yalnızlığın o muazzam gücünü keşfetmek.
Bu cümle, yalnızlık dediğimiz şeyi adeta yeniden tanımlıyor. Mesele fiziksel olarak tek başına kalmak değil. Asıl mesele en derin sessizliğinde bile ruhunun bir yankı bulamaması. İşte bu yorgunluk, insanı artık insanlarla değil, doğrudan varlıkla konuşmaya itiyor.
Her derin yolculuğun mutlaka bir kırılma anı vardır. İşte 3. bölümde o anın aslında bir son değil, yepyeni bir başlangıç olduğunu göreceğiz. Hakikatin ortaya çıkışı.
Dönüşümün şifresi bu üç adımda saklı. Önce kırılma, her şeyin dağıldığını hissettiğin o an. Sonra teslimiyet, o çöküşün tam ortasında gelen ve kendini bütün çıplaklığıyla gördüğün o an. Ve nihayet yeniden doğuş. Ama dikkat edin, metin şunu söylüyor, bu düştüğün yerden ayağa kalkmak değil, bu düştüğün yere kök salmak.
İşte bu. Her şeyi ama her şeyi değiştiren bir bakış açısı. Düşünsenize, o en zor anınız. Belki bir iş kaybı, bir ayrılık, belki büyük bir hayal kırıklığı. Peki ya o kırılma sandığınız şey sizin sonunuz değil de içinizdeki o cevherin dışarı çıkmak için kabuğunu çatlatmasıysa? Bu bir çöküşün gürültüsü değil, gerçek bir başlangıcın ilk sesi. Ve metin bize diyor ki, barışa giden yol sandığımız yerden başlamıyor. Mesele geçmişi ya da başkalarını affetmek değil. Asıl mesele sustuğun her kelime, yuttuğun her duygu için önce kendini affetmek. Şifa dışarıdan gelmiyor, içeriden başlıyor.
İçindeki yangını bir barışa dönüştüren yolcu artık sadece kendisi için yürümez. Dördüncü ve son bölümde bu yolculuğun nasıl başkaları için bir fenere dönüştüğünü göreceğiz. İşte bu, kimlikteki en büyük değişim. Artık bir harita, bir rehber arayan kişi değilsin. Kendi deneyimlerinle başkalarının yürümesi için yolu aydınlatan, hatta o yolu bizzat açan kişisin.
Bu yeni kimlik, hayatın kurallarını da adeta yeniden yazıyor. Niyetlerinle gerçeklik arasındaki mesafe kısalıyor. Yalnızlık bir yük olmaktan çıkıp bir ilham mabedine dönüşüyor. Zaman artık sana karşı değil, seninle birlikte akıyor. Ve belki de en önemlisi, görevin netleşiyor. Öğretmek değil, sadece hatırlatmak. Ve bu yolculuğun zirvesi. Artık yaşanan bir hikayenin kahramanı değilsin. O hikayenin taşıdığı anlamın ta kendisi olmuşsun. Varlığın başlı başına bir ders, bir ilham haline geliyor.
Bu metin bize bir yolculuğun haritasını sundu, evet, ama şimdi o haritayı bir kenara bırakıp kendi kitabımıza dönme zamanı. O halde soru şu: senin İbretler kitabın şimdi açıldı. Kendi kırılmalarından, teslimiyetinden ve yeniden doğuşundan oluşan bu kitapta bir sonraki bölümü sen nasıl yazacaksın?